Bulutu üzerinize gölgelik yaptık ve size kudret helvasıyla bıldırcın etini yiyecek olarak indirdik. Size rızık olarak verdiğimiz temiz şeylerden yiyiniz. Onlar haddi aşarak bize zulmetmiş olmadılar. Lakin onlar kendi kendilerine zulmetmekteydiler. Hatırlayın. Hani biz demiştik ki bu beldeye girin. Ondan bolca ve dilediğiniz yerden yiyin. Kapıdan secde ederek girin ve hıttatun, günahlarımızı dök deyin. Biz de emre itaatiniz karşılığında hatalarınızı bağışlayalım. Şu da var ki, muhsinlere, kulluğunu en güzel şekilde yapmaya çalışanlara ihsanlarımızı arttıracağız. Zalim olanlar kendilerine söylenen sözü bir başkasıyla, günahlarımızı dök anlamında hıttatun kelimesini buğday anlamına gelen hıntatun ile değiştirdiler. Biz de bu fasıklıklarına karşılık zalimlerin üzerine gökten bir azap indirdik. Hatırlayın. Hani Musa kavmi için su talep etmişti. Dedik ki, asanı taşa vur. Asanın taşa değmesiyle sular fışkırmış ve on iki pınar çeşme oluşmuştu. Onlardan her bir topluluk kendilerine ait olan kaynağı bilmişti. Allah'ın rızkından yiyin, için ve yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık, düzensizlik, taşkınlık çıkarmayın. Hatırlayın. Hani, ey Musa, sadece kudret helvası ve bıldırcın eti yiyerek bir tek yiyeceğe katlanamayacağız. Rabbine dua et de bize yeryüzünün bitirdiklerinden, baklasından, salatalığından, sarımsağından, mercimeğinden ve soğanından çıkarsın, dediniz. Musa dedi ki, en hayırlı olanı bu değersiz olanlarla mı değiştiriyorsunuz? Şehre inin, orada istedikleriniz vardır. Bu nankörlüklerinden sonra onlara alçaklık ve yoksulluk damgası vuruldu ve Allah'ın gazabına uğradılar. Bu ceza, Allah'ın ayetlerine karşı kafir olmaları ve peygamberlerini haksız yere öldürmeleri sebebiyledir. Bu ceza, isyan etmeleri ve haddi aşmaları sebebiyledir. Şüphesiz iman edenler, Yahudi olanlar, Hristiyan ve Sabiilerden her kim Allah'a ve ahiret gününe iman eder ve salih amel yaparsa onlara Rableri katında ecirler vardır. Onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir de. Hatırlayın. Hani bir zamanlar sizden söz almış ve Tur Dağı'nı tepenizde yükseltmiştik ve demiştik ki, size verdiğimiz kitaba kuvvetle yapışın ve içindeki öğütleri hatırlayın ki sakınıp korunabilirsiniz. Bu sözünüzden sonra yine yüz çevirdiniz. Allah'ın sizin üzerinizde fazlı ve rahmeti olmasaydı kesinlikle hüsrana uğrayanlardan olurdunuz.